Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle sağlamından yüklemeyle geldik abi, dedemizin yanındayız. Dedemizin bugün içinden geçmeye geldik. Bakalım şansımız yanımızdaysa da güzel ödemeler almaya geldik diyebiliriz abi. Bu arada kankalar bugün yüklememizi Bahis.com'a yaptık. Bahis.com'un da güzel bonusları var. Ondan bahsedeyim abi. Şöyle üye olan herkese 50 TL deneme bonusu veya 50 free spin. Bir de kankalar ilk yatırıma özel 2500 TL'ye kadar da bonus imkanı var. Abi şansını değerlendirmek isteyen arkadaşlar için aşağı yorumlar kısmına link sabitledim. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Bir çarpan daha atıyorsun buraya. Güzelsin güzel. Şöyle 157 katına 19 çarpanla 3000 lirayı tertemiz aldık diyebiliriz abi. 3000 lira sayarız burayı. Devam. Devam. Bonus kovalamaya, ödeme kovalamaya devam. Yavaş yavaş da yükseliyoruz. Bir skater daha atar mısın? Bir skater daha atar mısın lan? Oğlum. 3 tane indirmişsin. Ardından bir tane de patlama yapmışsın orada. Ama bir tane bile skater indirmiyorsun ya. Böyle bazen sana sövesim geliyor. Bak yine 3 skater. Hadi ama bomboş geçiyorsun. Hiç patlama yok abi. At buraya çarpanını. Bak at buraya çarpanını maviler yüzükler. Kaldır lan şu kollarını. Abi 825 katı dede ya. Dede 825 katı canımın içi ya. 14 çarpan bomboş. Yazık. Harbiden yazık abi. Tamam at buraya çarpan. Atarsın bak buraya. Abi 400 katı be. Dede 400 katı dile kolay. Ama işte nazlanıyor abi. Nazlanıyor. Ben onun derdini çözeceğim. Ben onun bugün derdini çözeceğim. Ödemeleri toplayıp kaçacağım abi. Şöyle bir 6000'den vuralım ya. Şöyle bir 6000'den vuralım gelsin. Bol bol patlama, bol bol da çarpan istiyorum. Hadi bakalım şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Üzme bizi. Güzel güzel ödemeler ver. Güzel güzel patlamalar yap. Güzel güzel de çarpanlar at oğlum. Tamam atıyorsun artık. Bak katımız çok güzel. 237 katı. 261 katı ama çarpan yok. Attığın çarpana sokayım ya. Attığın çarpana harbiden var ya. İki çarpan nedir abi ya? İki çarpan nedir ya? Şuraya mavi kupa, kırmızı. Tamam kupa da indiriyorsun. Bak kırmızılar geldi, kupa da indir lan bir tane. Bir tane kupa lan. Abi bir tane kupa indireceksin ya. Ne kadar zor olabilir ki? 1000 lira da buradan aldık. Yüzükler yok.
Tamam. Yeşil. Bak sarı geldi. Mavi yeşil çarpan. Oğlum şu çarpanı at artık ya. Şu kollarını bir kaldır. Şu çarpanları parça parça olsa at yani. Aynen bu şekilde. Şöyle toplamda 12 çarpan. 8'de spinimiz var. Güzel patlamaya sağlam ödemeler çıkartırız diye düşünüyorum abi. Tamam, devam ediyorsun buraya sarı yeşil. Gayet güzel abi. Gayet güzel, sıkıntı yok. Şöyle 120 katına 19 çarpanla buradan da güzel aldık. Ama tabii daha bahsimiz çıkmadı. Daha bahsimiz çıkmadı. Şöyle mavi gelirse tamam, yüzük de gelebilir. Yüzük de geldi abi. Çok güzelsin. Bir çarpan gelir mi buraya? Canımsın lan. Sen canımsın abi. At bir çarpan daha. Bir tanesinden sen. Mavi sarı. Çok güzel abi. Bir çarpan daha atıyorsun buraya. Canımsın lan. Bakıyorum ne gelir. Belki sarı. Güzel güzel abi. Hiç sıkıntı değil. Şöyle 432 katına 30 çarpan tertemiz 13.000 lira abi. Tertemiz 13.000 liraya aldık. Daha alacağız abi. Daha alacağız. Dedenin içinden geçeceğiz. Sıkıntı yok. Ama patlama yapması gerekiyor. İçinden geçebilmemiz için patlama yapması gerekiyor. Boş geçmemesi gerekiyor ama sıkıntı yok. Devam abi. 6000'den devam. Şöyle güzel bir ödeme daha alırsak hiç beklemeyiz, kaçarız. Şöyle iki çarpanı aldık. Sarı yeşil kupa. Oğlum devam edeceksin. Ne kadar zor olabilir ya? Ne kadar zor olabilir ki oraya devam etmek? Hadi ama bomboş geçiyorsun. Ne bir patlama ne bir çarpan. Hiçbir şey yok abi. İki tane yüzük indir. Yüzükler de yok. Harbiden yüzükler de yok. Bomboş geçiyor. Patlatacak gibi duruyor abi. Harbiden hiçbir şey vermeyecek gibi duruyor. Artık patlama yapman lazım. Ödeme vermen lazım. Ama sen ne istiyorsam tam tersini yapıyorsun abi. Ne istiyorsam tam tersini yapıyorsun. Yazık. Gerçekten yazık. Şuraya bak ya. 6000 lira para gömdük. Verdiği ödemeye bak abi. 489 lira veriyorsun ya. 489 lira nedir? Şurada sağlam ödemeler bekliyorum. Şurada bir şeyler olması gerekiyor. Tamam, yüzük gelsin, mor gelsin. Bak yüzükler geldi, çarpan da gelsin buraya. Sağlam bir çarpan. Güzel abi, güzel. 180 katına 5 çarpan güzel aldık. 900 lira. Bu tür çarpanlar atarsa İçinden geçeriz. Ama 2 çarpan 3 çarpan olursa biraz zor abi. Yüzükler gelir mi tekrardan? Yüzükler tekrardan geldi abi. Morlar gelecek. Tamam. Belki yeşil, kırmızı geldi bu arada. Kum saati gelir mi? Kum saatini atar mısın? Bak kum saati de geliyor. Kum saati de geliyor. Ulan oğlum sınırda bırakmasan o kadar tatlı olacak ki. Ama sıkıntı yok abi. Ama sıkıntı yok. Şöyle buradan da güzel aldık. Daha 10 spinimiz var. Çarpanımız gayet güzel. Çarpanımız gayet güzel. Sağlam patlamalara sağlam ödemeler alırız. Şuraya yüzükler. Yüzük de indir, yeşil de indir. Tamam, şimdi yüzük indiriyorsun, ardına kupa. Güzel abi, güzel, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Şöyle 132 katına 20 çarpanla 2640 lira da buradan aldık. Bahsimiz çıktı. Şimdi güzelinden bir kâra geçme zamanı abi. Güzelinden bir kâra geçme zamanı. Sarı gelir. Oğlum sarıları indirsene ya. Bak 20 çarpan. Devam et biraz. Kupalarla devam et. Kupa indir oğlum buraya. Kupada indirmen lazım. Oğlum kupada indirsen o kadar tatlı olacak ki. Güzel abi, güzel. Buradan da güzel aldık. Bak çarpanımız çok sağlam. Güzelinden bir patlama. Güzelinden bir patlama. Yeşiller maviler. Senin canını yerim ya. Senin gerçekten canını yerim. Şöyle 200 katına 42 çarpanla 8400 lira abi. Tertemizinden kılçıksız aldık. Tertemizinden kılçıksız aldık. Yeterli babalar. Yeterli kankalar. Daha fazla devam etmeyelim. Yer cebe yakışır diyelim. Uzayalım abi. Bahis.com'daydık bugün. Bahis.com'un da linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim kankalar. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.